Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Max arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar gördüğünüz gibi tuvalet videosu çekeceğiz ve gördüğünüz gibi burada Bobby on beş kırk beş tuvaletimiz var. Burada Anna, e, Anna on beş kırk beş tuvaletimiz var. Burada Chris tuvaletimiz var arkadaşlar. Burada da Kevin tuvaletimiz var. Valla inşallah yanlış söylemedim arkadaşlar. Şunun ikisini karıştırıyorum arada. Belki bu Kevin'dir ya da bu Chris'tir, yani bilemeyeceğim ama. Arkadaşlar sizce ilk önce hangisine girelim, bir yorumlarda yazın bakalım. Bence ilk baş, ilk baş arkadaşlar ee, kırmızıya girelim, Anna'ya girelim arkadaşlar. Hadi hop hop. Evet arkadaşlar tamamdır. Geldik buraya da şöyle hop. Valla bu parkurlar kolay gibi. <laughs> Ulan kolay dedik düştük ya. Vallahi billahi var ya, yok böyle bir şans. Hemen arkadaşlar şöyle geçelim. Arkadaşlar bu arada nasılsınız, iyi misiniz? Hayır. <laughs> Nasılsınız, iyi misiniz? Yorumlarda bir kendinizi belirtin bakalım, nasılsınız, iyi misiniz? Size merak ediyorum. Hop. Oh dur. Hop hop hop. <laughs> Valla ben parkur yaparım büyük ben ama emin olamıyorum. Ay az kalsın düşüyordum la. Emin olamıyorum arkadaşlar. Ya gözükmüyor ki. Allah Allah. Bir saniye. Hop. Tamam. Hoppa. Tamamdır. Ana bir dakika dur. Görmediler beni. Bir saniye arkadaşlar. Şimdi bakın ne yapacağım. Piu. Kaç. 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 Kaç arkadaşlar kaç. Arkadaşlar kaç. Uy uy uy. Şunları şöyle vurarak arkadaşlar kaçalım. İnşallah bir şey olmaz bize de. Ben bunların hepsini öldüremem çünkü bu ne? Abo. Ben böyle öldürürüm lan ben bunları. Gel bakayım, öl bakayım, öl bakayım. <laughs> Oo, bunların canları kaç lan? Ölmüyor lan bunlar. Arkadaşlar ayvayı yedik. Vallahi billahi ayvayı yedik. Ha ha ha, ölüyorlar ha. Güzel güzel güzel. Ölün, öl. Öl lan, öl lan. Heh, tamamdır. Arkadaşlar şunu da şöyle piu yapalım. <laughs> Şöyle arkadaşlar şunu da şöyle piu, şunu da şöyle piu. <laughs> Hemen arkadaşlar yukarı doğru çıkalım. Yukarıdaki şeyleri yapmak istiyorum. Yukarıda ne var bilmiyorum. Oy, yukarıda inşallah iyi bir şey vardır. Aa bir tane varmış. Öl lan. Oy, sağlam geçiriyor. Sağlam geçiriyor arkadaşlar. Sağlam geçiriyor. Oy ölmüyor. Öl lan, öl lan. Oğlum ölsene, sağlam geçiriyorlar ya. Bakayım. O Ruby set met. Üf. Ulan şimdi gelin lan, şimdi şimdi hıyarlar gelin lan. Neredesiniz? Gel lan. Gel lan buraya. Hop hop hop. Arkadaşlar bu arada tekrardan tuvalete gitmeyeceğim. Direkt dış ses seslenip arkadaşlar öteki bölüme geçelim. Arkadaşlar ya sarıda kim vardı ya, Allah Allah. Unuttum vallahi var ya, sarı bomboş gibi ama ilk valla buralar bomboş. Aa öncekinde de buralar boştu, <laughs> pardon. Sarıda kim vardı, kim vardı hemen hatırlamaya çalışıyorum arkadaşlar. Sarıda aa Kevin vardı sarıda. Kevin miydi lan, Chris miydi? Bakayım arkadaşlar şöyle boş mu? Tamam arkadaşlar boşmuş burası. <laughs> Salla. Hemen şöyle yapalım arkadaşlar. Ah hemen şöyle yapalım arkadaşlar, burayı bitirelim valla. Öldürmek istemiyorum ben de. Onlar öcünü bir alıyor arkadaşlar. Allah'tan var ya onların klonu, he, klonu olmasa, gerçek kişiler olsa Yandık. Vallahi yandık. Öldüremeyiz ki gerçek kişiler olsa. Hele hop hop hop. Oy düşüyordum az kalsın. Aa, harbi kimse yok lan. <laughs> Neyse arkadaşlar, yapacak bir şey yok. Dur bakayım burada ne var? Üf, bir saniye, benim kılıca bakayım, bunu kılıca bakayım. Tamam, ben bu kılıcı alıyorum. <laughs> Bunun seti bakayım, benim sete bakayım. bire iki yedi dört. Yok abi, yok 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 ya. Ama bunu değiştirebilirim. Bu, bu kaskı da değiştirebilirim. sıfır nokta yedi arkadaşlar, artı üç armor. bir artı oğlum benimki bu daha iyiymiş lan. sıfır nokta yedi. Yo yo, ayakkabı berbat arkadaşlar. <laughs> Hemen arkadaşlar öteki yere geçelim. Arkadaşlar tamamdır, hemen buraya da geldik. Hop şöyle geç. Anam şöyle geçelim. Vallahi var ya, bu parkur yapamayacağım gibime geldi ama inşallah yaparım. Hop hop arkadaşlar bunlar çok kolay. Hayır ya, ben orada niye shift'e bastım ya. Oho of. Vallahi billahi. Arkadaşlar bak, değişik bir şey deneyeyim mi? Şimdi bak. Şuraya atlıyorum. Buradan buraya atlıyorum. Buraya atlıyorum. Buradan buraya atlıyorum. Buraya atlıyorum. Hayır be. Dur dur, ben onu yaparım. Hop. Ah dur. Hop. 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 Tamamdır. Arkadaşlar vallahi sizin için bak çok değişik bir şeyler deniyorum şöyle. <laughs> Hayır ya. Oh, vallahi billahi ya. Bak gene yandık. Ulan var ya. Ulan var ya, deli oldum, deli deli. <laughs> Şöyle yapalım. Hop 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 yavrum. Ballı yumurta. Hop yavrum. Hayır ya. <laughs> Niye düşüyorum? Öncekilerin neden düşmedim ben? Ayıptır sorması. Oyun oyun. Oğlum. Tamam, buraya geldik. Tamam. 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 Hop hop hop. Hop. Tamam. Arkadaşlar bu sefer bitiriyoruz. Bu sefer bitiriyoruz. Şöyle. Tamamdır. <laughs> Ana. Bobby on beş kırk beş var lan. Selamünaleyküm lan. Trek. Gel lan. Gel lan sen de gel lan. Hop. Hadi arkadaşlar ben şöyle indirgan diye görüşürük. Hayır hayır hayır. Hop. <laughs> Ha, gel bakayım abine, gel bakayım abine. Öteki nerede? Aa, öteki ölmüş ya lan. <laughs> Ötekini nerede öldürdük biz ya? Hemen şöyle arkadaşlar geçelim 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 geçelim. Oy. Yoruldum la. Biraz hızlı hızlı gidiyoruz. Yavaş gidelim biraz. Hop. Şöyle. Hop şöyle. Hop tamamdır. Tamamdır. Vallahi arkadaşlar ko oy dur bir dakika, kafamı çarpacağım. <laughs> Kolay gibi diyecektim, tam da kafamı çarpıyordum ha. Bakayım burada kimse yok. Tamam güzel.
Setler. Bu ne lan? Ben bunu almıyorum, tamam bırak kalsın. <laughs> Neyse arkadaşlar benim vallahi setim daha güzel bence değil mi? Bakın ölçelim, ben ölçelim dedim yani, gidip bakalım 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 benim setim daha mı iyi? Bakın arkadaşlar kaskı bir, göğüslük bir, pantolon bir, ayakkabı bir. Benim bakın sıfır nokta yedi artı dört, bir dört, bir beş, bir iki, yani benimkiler daha iyi arkadaşlar. Bunlar çok kötü olduğu için şöyle atayım. Neyse arkadaşlar hemen bir öteki yere geçelim. Arkadaşlar tamamdır, geldik. Gördüğünüz gibi şöyle pembeye geldik. Pembe pembe. Hop pembe arka arkadaşlar bu arada en sevdiğiniz renk ne acaba? Bir yorumlarda bir yazsanıza bakalım. En sevdiğiniz renk neymiş merak ettim ben de. Ona göre diğerki videolarda belki o renkten koyarım. Ne dersiniz? <laughs> Yorumlarda yazın bakalım hangi renkleri seviyorsunuz daha çok. Lan hayır ya. Üf. Ya ben konuşunca düşüyorum, konuşunca olmuyor. <laughs> Nasıl yapacağım? Dur hop hop hop. Hayır be. Ulan deli olacağım. Vallahi var ya kendime sıkarım ha. <laughs> Şöyle. Abi ciddi misin ya? Ben nasıl <laughs> ya? Şöyle hop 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 yavrum. Ballı yumurta hop yavrum. Şöyle tamamdır tamamdır tamamdır. Hop. Arkadaşlar bitiriyorum. Oy çok iyi. Hop parey. Oğlum. Lan benden daha bu ne lan? <laughs> Bug'a bak bir saniye. Ah be düzeldi arkadaşlar. Bug'ı gördünüz mü bug'ı? Bence çok güzeldi bak. Yani neyse arkadaşlar şöyle hop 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 hop. Oy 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 hayır. Ulan ne güzel bitiriyordum. <laughs> Vallahi billahi ne güzel bitiriyordum ya. Şöyle arkadaşlar hop. Tamamdır. Şöyle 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 hop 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 yavrum. Ballı yumurta hop yavrum. Vallahi arkadaşlar. Vallahi buraya yavaş yapacağım. Uykum geldi vallahi billahi ya, bu ne? Hop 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 var. Oy tamam düşüyordum. Hop hayır hayır. Oy bir dakika bir dakika hayır hayır. Oy tamam arkadaşlar bir saniye. Oy oy. Az kalsın var ya en aşağı düşüyordum bir de en aşağı en en. Neyse şöyle gidelim bakalım. O gelin lan. Aa burada da kimse yok, güzel. <laughs> Bakayım. Aa bu çok kötü. Oo bir dakika dur lan. Set çok iyi galiba. Ee, arkadaşlar nasılsınız, iyi misiniz ya? Set çok güzelmiş. <laughs> Aa pembe pembe mor mor pembe pembe dolaşıyoruz arkadaşlar etrafta. Neyse arkadaşlar hemen öteki bölüme geçelim. Aa arkadaşlar biz bir yere ışınlandık. Burası neresi ya? Aa parkur yapmamızı istiyor herhalde. Bir saniye şöyle o zaman. Ulan Maxi var ya bu parkuru iyice var ya adam akıllı yapar bitirir. Hop bir dakika. <laughs> Vallahi ben parkurun prosuyum oğlum. Bana bu parkurla gelme lan. Aa. Hayır hayır hayır, şaka şaka şaka. Arkadaşlar bu sefer de farklı bir yere attı. Galiba ölünce her öldüğümde farklı yerlere açıyor. Ama baksanıza lan burası çok güzel rainbow. Arkadaşlar öteki video, önceki videolardan da hatırlayanlar hatırlar burasını. Bence çok güzel olmuş. Hemen şöyle yapalım. Arkadaşlar bu arada kanala abone, abone olup like atmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum vallahi, yorum da atın arkadaşlar. Yorumlarınızı hepsini okuyorum. Hepsini hepsini like atıyorum, beğeniyorum. Yorum atıyorum yorumlarınıza. Bence siz de bu fırsatı kaçırmayın bakalım. Başka kim yapıyor ki zaten ya bunu? Benden başka yapan var mı acaba? Çok merak ediyorum. Hemen şöyle arkadaşlar geçelim. Bence yoktur ama hop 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 hop. Oy hayır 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 hayır. Öyle bir düşüş yok abi ya. Vallahi billahi yok ya. Of. Ulan şöyle hop hop tamamdır. Hop. Oy oy oy. Ben böyle geçerim ki. Tamamdır. <laughs> Yani yapacak bir şey yok arkadaşlar. Hayat kanunu. <laughs> Hayır ya. Bak oğlum bu son, bak bu son arkadaşlar. Vallahi yapamazsam artık daha kapatıyorum <laughs> videoyu falan. Şöyle hop tamamdır. Hop oy. Bu son bu son bu son. <laughs> Bu son bu son arkadaşlar, bu son bu son. Aha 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 hop. Hop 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 hop. Bar. Hayır. Arkadaşlar bir saniye, ben bunu yaparım. Bir saniye ben bunu yaparım. Ben bunu yaparım. Ee, bir saniye şöyle. Ulan. Deli oldum, deli deli, vallahi billahi deli oldum ya, yeter lan. Bu ne? Arkadaşlar bu sefer düzgünce yapıyorum. Tamam bak odaklanıyorum şu anda, full focus. Bir saniye beni rahat bırakın abi. Hop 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 tamam. Bakın full focus olunca nasıl bitiriyorum hemen. Nasıl bitiriyorum hemen full focus olunca. Hop hop tamam. Hop hop tamam. Hop hop. Ve arkadaşlar bitti. Ha, bitti bitti. <laughs> Neyse arkadaşlar, buraya kadar izlediğiniz için teşekkürler. Like atıp abone olmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum ve hoşçakalın.